Bu belirtiler vücudunuzda meydana gelen değişikliklerin göstergeleridir cümlesini İngilizce çevireceğim. Burada meydana gelmek, vuku bulmak anlamında take place ifadesi var. Bu bir phrasal verb değil bildiğim kadarıyla. Bu gibi durumlarda kullanılabiliyor. Belirtiler anlamında symptom kelimesi var. Türkçe'de de kullanılabilen göstergeleridir anlamında indicator kelimesi var. Yine indikatör gibi haliyle Türkçe'de kullanılabiliyor. O zaman İngilizceye çevireyim. These symptoms are indicators, göstergeleridir. Neyin göstergeleri? Değişikliklerin, of the changes, meydana gelen değişikliklerin, taking place neredeki, in your body dersem bakalım cümleye. These symptoms are indicators of the changes taking place in your body. Bu şekilde herhalde doğru çevirmiş olurum.